Arkadaşlar merhaba. TOASO'nun bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, biz her şeye çeyreklik bakıyoruz yani. Bütün baktığımız her şey çeyrek ve öz kaynak üzerinden bakıyoruz. Yani bu benim bakış açım böyle. Başkası nasıl bakar beni ilgilendirmiyor. Ben olaylara böyle bakıyorum. Nakit döndürme süresine bakalım. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemle hem bir önceki çeyrekle bir hayli uzamış arkadaşlar. İşletme sermayesinde sorun var mı ona bakalım. Sorun yok ama <clears throat> işletme sermayesinde <clears throat> bir düşüş var arkadaşlar. Ama hala sorunlu değil, onu söyleyelim. Net borç yok ama kasadaki nakit bir önceki çeyreğe göre 3 milyar azalmış. Net yabancı para pozisyonu 4 milyar 825 milyon artı da o da öz kaynakların %13'üne denk geliyor. Dolayısıyla döviz yukarı giderse bir miktar etkisi olur arkadaşlar. Dövizin gidişatına bağlı olarak olumlu etkiler, yani bu olumsuz etkilemez. Nakit akışları iki çeyrektir olumsuza gidiyor. Bir önceki çeyrekle biraz toparlamış ama yine olumsuz. Ne demek bu arkadaşlar? Ya malı satarsın, veresiye satarsın, para kasaya girmez, o zaman nakit akışları sorunlu olur. Ya da fiktif bir kar elde edersin, yani değerlendirmeden o da kasaya girmez. O nedenle nakit akışı olumsuz deriz yani biz buna. Yatırım yapmış mı? Bakalım rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor arkadaşlar. Yani ortalama zaten 2.35 stok alımı ve vesaire küçük yatırımlar yapıyormuş. Ama şu anda 1.39 yapmış. Yani yatırım gözükmüyor. En azından rutin dışına çıkan, yani anormal bir şey gözükmüyor. Bunu zaten kendiniz inceleyeceksiniz. Stoklar değişmemiş arkadaşlar. Esas can alıcı noktası burası. Arkadaşlar yasal uyarıyı da gördünüz. Okuyun onu. Burada yaptığımız yorum size zarar verebilir yani. Bizim bakış açımıza göre hareket etmeniz doğru olmaz. Ben kendi bakış açımı ortaya koyuyorum. Sen de ona göre kararını kendin ver yani. Kendi kararını ver. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %127 hasılat yaparken şu anda bu oran 83'e gerilemiş. Bir önceki 283'müş. Dolayısıyla burada ne olmuş arkadaşlar? Hasılatta bir gerileme meydana gelmiş. FAVÖK'e bakarsak geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %17.13 FAVÖK üretirken şu anda 10.58'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 36'ymış. Bu da her iki çeyrekten kötü. Net kâra bakalım. Net kâr geçen yıl 10.60'mış. Şu anda 12.33 6.61. Bu da her iki çeyrekten kötü olmakla kalmamış. Son 8 çeyreğin en kötü performansını göstermiş. Sanırsam diğer kalemler de öyleydi. Evet bakalım. FAVÖK da öyle. Son 8 çeyreğin en kötü performansı. Hasılat da son 8 çeyreğin en kötü performansını göstermiş.
3 kalemimiz de iyi değil. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakarsak arkadaşlar bir önceki çeyrek eksi oluyor. Bu enflasyon muhasebesine kaynaklanan bir şey arkadaşlar ama yine olsun. Biz yıllık ölçeceğimiz için problem olmaz. Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %38.37 girerken şu anda geçen yıla göre olumlu olmuş arkadaşlar ama bir önceki çeyreğe göre ciddi oranda hırpalanmış, öyle söyleyelim. Yıllık büyümeye bakarsak yıllık büyüme geçen yıl bu zamanlar %156'ymış. Şu anda 134. Bir önceki çeyrekten iyi ama ancak buralarda enflasyon muhasebesi yapılmadı arkadaşlar. Yapılsa daha net ortaya çıkardı ama geçen senekinden kötü. Yani şunu söyleyebiliriz. 5'te 5 kalemler iyi gitmiyor. Belli ki bu otomotiv sektöründe Ford'da, traktör da aynısıydı. İşler iyiye gitmiyor arkadaşlar. Bir şeyler, bir sıkıntı var. Ondan haberiniz olsun. Tarihsel fiyat hareketine baktığımızda 21.12.2021'de fiyatı 57.9'muş. Oradan bu yana öz kaynaklar 1594 giderken fiyat ona uyduramamış. 415 gitmiş. O nedeni de işte biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, orada da fiyat biraz abartılıydı yani bu fiyat doğru değildi. Bir ikincisi de işler iyiye gitmeyince maalesef böyle oluyor. Böyle şeyler olabiliyor. Artık rüzgar kesilmiş yani. Bu sektörde rüzgar kesik gözüküyor. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 5.47'ymiş. Şu anda 9.84. O da yaklaşık en düşüğünün 1.880 katı yukarıda. 5 yılın en düşük piyasa değeri defteri 2.28'miş. Şu anda 4.17. O da en düşüğünün 1.83 katı arkadaşlar yukarıda. Halka açık oranı 24.11 ama şirket de küçük bir şirket değil. 11 fena değil. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 3.80. Bunu ben yüksek görüyorum. Çünkü 3.80 değil 2-2.5 daha makul arkadaşlar. Bu seviye yüksek. Diğer fiyat hareketlerine bakalım. 2029'da almış olsaydınız oradan bu yana %21.54 gitmiş. 6 aylık enflasyon %30 olsa arkadaşlar aslında reel anlamda yatırımcısına para kazandırmamış. 2023'e 9'dan bu yana. 2023'e 12'de fiyatımız 255'miş. Orada sadece yani bir kazanç sağlamış. Enflasyon 15 olsa çeyreklik 1.73 gibi reel bir kazanç sağlamış. Şu anda da fiyatımız 293, 298 lira 25 kuruş. Bakalım bundan sonra ne gibi bir performans gösterecek.
Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz. Yani 71,48 ne kadar sürede 298 lira olur. %134 büyümeyle. O da bize 1.7 yıl yani 20 ay diyor. Biz ne yapıyorduk? Bunun 12'den fazlasını fazla görüyorduk. Bu geleceğe, çok uzun geleceğe satın almaktır. Önden yükleme yapmaktır. Bu hava parası arkadaşlar. Bu donmamış çocuğa don biçmek yani. İleride ne olacağını bilemediğimiz bir şeyin önden 20 aylık peşin ödeme yapıyoruz. İşte bu 12'den fazlası, niye her şeyi 12'ye ölçtüğümüz için, yani yıllık ölçtüğümüz için 8 ay fazlalık var burada arkadaşlar. Şimdi şirketimizin getirisiyle alternatif getiriyi, faiz ve enflasyon getirisini kıyaslayıp şirketimize bir değer biçeceğiz. Şirketimizin defter değeri 71,48. Bunu biz mevcut büyümeyle çoğaltırsak, yani %134,3 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız 96 lira olacak. Bu 96'yı kazanmak için bir şirkete ne veriyoruz? Şu anda 298 lira 25 kuruş. Bunu şirkete değil de faize yatırsak 172 lira 99 kuruş. Yani 173 lira geliriniz olacak. Yine herhangi bir duran varlık alırsak da 175 yani 97, 176 lira geliriniz olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.83 katı. Böyle o zaman adına diyoruz olmamış diyoruz değil mi? Olmamış. Israrla yatırım yaparsan 96 lira para kazanırsın ama öbür tarafta fırsatı kaçırırsın 175 lirayı ve paran da enflasyona karşı erimiş olur arkadaşlar. Bu anlama gelir yani. Eğer sen bunu kazanırsan her halükarda, ama eğer sen bunu oynamıyorsan, fiyatı oynuyorsan o zaman dur bakalım fiyat konusunda bakalım ne diyeceğiz. Şimdi bilanço geçmişi gösterir, evet, geleceği göstermez, evet doğru, ama gelecek hakkında fikir verir arkadaşlar. Bütün değerler iyiye mi gidiyordu ki biz gelecekte umutluyuz? Ama yine de ısrarla ben cahilim, ben yapamadım, sen yaptın, oturdun, çalışma yaptın. Bu şirketin ileride bu fiyat hak etmesi için olması gereken büyümesi arkadaşlar neymiş? 246.2. Eğer öyle olursa, bu kadar büyürse o zaman şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olur ve şu fiyatla şu andaki 298 lira 25 kuruşla anasının ak sütü gibi helal olur. Böyle bir şey mümkün, uygun görüyorsan o zaman gayet doğru yoldasın. Bu fiyatta doğru. İkinci bir olay, ikinci bir denge noktası getirilen eşit olması için eğer fiyat burada olsaydı, yani 162 lirada olsaydı biz ne diyecektik bakalım buna.
Gördüğünüz gibi yine şirketin getirisi ve enflasyon getirisi de eşit olacaktı. Değerinde diyecektik şirket, değil mi? Yani 162.71'e de değerinde diyecektik. Demek ki iki tane koşulumuz varmış değil mi burada denge fiyatının oluşması için? Ya öz kaynaklar %246 büyüyecek ya fiyat 162.71'e gerileyecek. Öz kaynakların %246 veya daha üzeri büyümesine dair herhangi bir bilançoda bir işaret gördük mü? Görmedik. O zaman ikinci alternatif fiyatın gerilemesi. Fiyat buraya gelir mi? Onu bilmiyoruz. Gelip gelmeyeceğini. Daha önce gelmişliği var mı? Var. Evet buyurun. 71'in iki katına yapar. Değil mi? 140 yapar. İşte 2.28'e gelmiş. Aşağı yukarı gelmiş demek ki. Demek ki olabiliyormuş. Bu anormal bir şey değilmiş yani. Olamaz falan değilmiş. Olmuş işte olmuş. Ha bak 2.28 olmuş. Dolayısıyla hani fiyat şuraya düşmez, buraya yükselmez diyecek şeyde değiliz. Yetkide değiliz. Çünkü sadece fiyatlar bilançoyla hareket etmiyor. Başka dinamikler de var. Birileri girip alıp götürüyor, birileri getiriyor. Ne bileyim başka bir sürü dinamik oluyor. Haber geliyor, bilmem ne oluyor. Fiyat piyasada oluşuyor. Buna piyasa karar veriyor. Ancak değere kim karar veriyor? Değere de değer yatırımcısı karar veriyor. Dolayısıyla değer yatırımcısı ne yapar arkadaşlar? Değer oluşturan şey de nedir? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle oluşan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel işleme biz ne diyoruz? Değer diyoruz. O da 161 2 lira 71 kuruş diyor bunun değeri. Peki fiyat yarın buraya kadar mı gelecek mi? Ne demek istiyorsun? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir iddiam yok dediğim gibi. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satıyoruz. Onun için böyle bir şeyi ahkam kesmeyeceğiz. Fiyat buraya düşer, buraya çıkar. Yani almak zorunda mıyız bunu? Yok, almayız değil mi? Çünkü rüzgar arkasından kesilmiş. Bakın diğer bir koçun şirketi olsaydı, keşke Aygaz gelseydi şey yapacaktım ama tavla ölçelim şimdi. Tav ne kadar büyümüş? %117. Sen ne kadar büyümüşsün? %34. Değil mi? 17 puan fazlalık var. Peki senin niye fiyatın böyle? Yani bu ne anlama geliyor biliyor musun? Yani domates satıyor bir tezgahtar. Aynı domates, aynı tarladan almış, aynı şeyi ikiye bölmüş. Birisini 4 lira 17 kuruşa satıyor. Birisini de 1 lira 71 kuruşa satıyor. Aynı. İsrail'e bile bile gidip sen 1 lira 71 kuruşluk mal varken niye gidip 4 lira 17 kuruş alasın? Bu anlama gelir. Bakın fiyata bakalım nasıl değişmiş. Bakın biz bunu yani bu matematikte zaten fiyat da gösteriyor orta uzun vadede. Neymiş? 2023'e 9'da 245 lira demiş değil mi? Oradan bu yana ne kadar gitmiş? %21,54. Peki tam ne kadarmış? Ne kadar gitmiş ona bak.
130 lira 90 kuruşmuş. Oradan bu yana %80 kazandırmış. Sebebi ne biliyor musun? İşte sebebi aynı domatese fazla para vermeniz. Bu anlama gelir. Neyi, ne zaman, niçin, nereden alması gerektiğini bilmen lazım. Eğer burada yanılırsan her halükarda bir para kazanabilirsin ama kazandığın para hem daha az olur hem de enflasyonu yenemezsin. Bu anlama gelir. Yoksa bu özellikle tam böyle gitmiş değil. İşte bu o verdiğin fiyat var ya, fiyat kazanç. Yani reel anlamda tabii FK'dan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz FK değil. Sen çünkü şirketin karına ortak değilsin. Öyle deyince garip oluyor ama sen şirketin öz kaynaklarına ortaksın. Öz kaynaklarına. O şirket ne kadar öz kaynaklarını büyütürse sen de onunla beraber büyürsün. Ama kim büyütmüş öz kaynaklarını? Bir bak bakayım kim büyüttü? Daha önceleri, evet daha önceleri tamam Türk Traktör, şeyde, TOASO ya da Ford Oto büyütmüş olabilir evet ama rüzgar artık bu yandan esiyor, o yandan esmiyor. Dolayısıyla ne yapacaksın? Pozisyonu değiştirmek zorundasın. Değiştirmezsen stabil para kazanırsın. Belki de kazanamazsın da geri de gelebilir. Burada hamleni doğru yapmak zorundasın. Yani borsa böyle bir yer işte. Belli zamanında belli hisselere girilir ve belli hisselerden çıkılır. Artık orada rüzgar yoksa ısrar etmenin, durmanın anlamı maliyeti büyük olur. Bunun maliyeti büyük olmuş işte bak. Burada kalıyorsun 6 aydır. Bir arpa bu yolu gitmemişsin. 6 aydır enflasyonun altında bir kazanç sağlamışsın. Burada ise enflasyonun neredeyse 2,5 katı kadar bir para kazanmışsın. İşte bütün mesele bu arkadaşlar. Siz bunu çözerseniz borsada para kazanırsınız. Bunu çözemezseniz spekülatif hareketlerle hareket eden birisi işte 20 liradan 80 liraya gidebilir. Sen tesadüfen onun içinde yer alabilirsin. Bu tamamen tesadüf ama sonradan da 80 liradan bir çakarlar. Getirirler 20 liraya. Bunu birçok hissede yaptılar değil mi? Evet yaptılar ve yapacaklardır da. Sen şimdi oturup düşüneceksin. Ben kumarbaz mıyım? Yatırımcı mıyım? Kumarbazsan zaten yapacak bir şey yok. Sen fiyat alıp satmaya devam et. Orada bir şey yok. Ama yatırımcı ne yapar? Değer alır satar ve değer de dediğim gibi oluşturan faktörler başkadır. Yatırımcı kararını iyi verir. Nerede parası çok doğuracaksa gidip oraya yerleşir. Zamansız hamle yapmak yatırımcıya zarar verir arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmamış diyoruz. Karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Sevgili arkadaşlar. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.